Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'a çok teşekkür ediyorum. İşçi, emekçi kardeşlerimiz adına. Bugün K Y K'lı arkadaşlarımıza yüzde yetmiş iki oranında bir zam uyguladı. Daha önce Yeşilyurt Belediye'mize, Yeşilyurt semtimize değer katmıştı. Şimdi de sağ olsun işçi arkadaşlarımızın maaşlarına bir değer kattı. yüzde ikilik bir fark daha önceki eksikliğimizi de tamamladı Sayın Başkanım. Onun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Kadrolu arkadaşlarımız var. Toplam otuz iki kişi. Bu arkadaşlarımıza da yüzde yüz yirmi oranında zam uyguladı. Tüm emeği geçen arkadaşlarımıza, başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugün yeni dönemde ekibimizle birlikte yol aldığımız, beraber çalıştığımız, beraber Yeşilyurt'a değer kattığımız, beraber Yeşilyurt'ta eserler ürettiğimiz, projeler geliştirdiğimiz emekçi arkadaşlarımıza, başkanımızla da sendika yetkilileriyle de yapmış olduğumuz görüşmelerde özellikle de artan ekonomik daralmalar, alım gücünün azalması, deprem bölgesindeki çalışanların durumlarının, şartlarının iyileştirilmesi, en önemlisi de bu arkadaşlarımızın daha özverili ve daha istekli, daha gönülden çalışabilmeleri için biz ekibimizle istişare ettik ve kanun hükmünde kararname ile belediyemizde çalışan arkadaşlarımıza yüzde yetmiş iki oranında bir zam öngörerek bu arkadaşlarımızın bu anlamdaki sosyal haklarını da iyileştirerek kendilerine büyük bir destek, büyük bir katkı sunmuş olduk. Kadrolu işçi statüsünde çalışan ve belediyemizde emek veren, destek veren, bizlere yardımcı olan arkadaşlarımıza da yüzde yüz yirmi oranında zam yaparak onların da maaşlarını iyileştirdik. Yolları açık olsun. Ekibimizin ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. İnşallah gelecek günlerimiz geçmiş günlerimizden çok çok daha güzel olur diyorum. Bu protokolü de başkanımla birlikte gönül huzuru içerisinde imzaladık. İnşallah Yeşilyurt için, şehrimiz için, yıkılmış olan bu memleketimiz için hep birlikte ayağa kaldırıncaya kadar da çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum.